Selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şişmanla Tarih <laughs> yeni bölümüne hoş geldin. Bugün sizlerle o üstünde güneş batmayan sömürge imparatorluğu olan Britanya İmparatorluğu hakkında konuşacağım kanka. Şimdi abi öncelikle havalar bugün de çok sıcaktı. Britanya İmparatorluğu'nu boş verin de bu havalar ne olacak böyle? Ben bundan birkaç gün önce havalar serindi. Ben Kocaeli'de yaşıyorum. Bugün yine cehennem yaşadık maşallah. Hani bilmiyorum <laughs> tam günahımız çok da. Herhalde diğer tarafa gitmeden burada yanmaya başladık. O kadar günahımız var. Yani işte neyse <laughs> olaya gireceğim de şimdi. O yüzden kanka havalar sıcak, kendine çok dikkat et. Yani bu hayatta aslında her şey sana bağlı kanka. Önemli olan sağlıktır. Biz sağlık problemi çok çektiğimiz için başa gelen çekilir de sağlık problemi çok çektiğimiz için ağzımız ısçıldı. O yüzden kendine çok dikkat et kanka. Neyse biz şimdi esas konuya girelim. Kanka bugün Britanya İmparatorluğu. Kanka şimdi Britanya İmparatorluğu dediğimiz olay şöyle aslında. Bu İngiliz götler, şerefsizler tarihi çok güzel okumuşlar. Çünkü şöyle moruk, klasik imparatorluklara baktığımız zaman kanka genelde şöyle bir şey oluyor. İşte Osmanlı, Roma gibi imparatorluklar kanka. İşte gidiyor Osmanlı bir yere fethediyor diyelim. Bir toprağı alıyor. O toprak artık hep onun namusu gibi, tamam mı? Orayı korumak zorunda. Onu hep elinde tutmak zorunda. Bunu Roma'da dahil olmak üzere klasik imparatorluklarda böyle bir şey var. Bu da maliyet sorunları. Orada asker bulundurmak zorundasın. Oradaki halka bakmak zorundasın vesaire gibi şeyler sorun yaratıyor sana. Uzun vadede toprak sıkıntı çıkardı. Yani büyük toprak büyük dert gibi düşünebilirsin kanka. Ama o <laughs> piç İngilizler ne yapmış kanka? Şey yapmışlar. İşte düşünmüşler imparatorluk neden yıkılır falan. Adamlar bulmuşlar abi şimdi. <laughs> Şey dediğimize bakmayın. Adamlar akıllı çıkmış. Mesela İngiltere ne yapıyor? Gidiyor işte bir yere sömürüyor kanka. Önemli olan oranın toprak elinde kalmış, kalmamış. Bu İngiliz'in umurunda değil. Oradaki insanlar ölsün, gebersin. Abi önemli olan oradaki kaynaklar kanka. Ki buna insan kaynakları dahil olmak üzere ki görüyoruz mesela Birinci Dünya Savaşı'na baktığın zaman İngilizlerin elinde Hindistanlı askerler de vardı, Anzaklar da vardı vesaire de vardı. Yani insan kaynaklarını da kullanıyor bunlar. Bak sadece o toprağın altındaki o madeni kaynaklardan bahsetmiyorum yani. Adamlar o derece <laughs> baktığın zaman. Bir de şöyle bir şey var kanka, adamlar kendilerine hayran bırakarak yapıyorlar bu işi. Hani gidip İşte klasik imparatorluklar gibi gidip toprağı fethedip askerlerini öldürüp toprağa el koymuyorlar. Kendilerine hayran bakar. Bak sömürdükleri yerlere bakın, hep bir İngiltere, İngiliz hayranlığı vardır ki günümüzde hala da vardır bu. Kendi dillerini öğretiyorlar vesaire. Eğitim sistemlerini değiştiriyorlar. Kendi kukla devlet, kukla hükümetlerini koyuyorlar oraya. Rahatlıkla şey yapıyor. Yani önemli olan şey diyor kanka. Mesela Hindistan'ı sömürüyor. Hindistan'ı sömüreyim, kaynaklarını alayım. Geri kalan umurumda değil. Toprak benimden çıksın veya çıkmasın. Hani şöyle bir kafa. Yani Hindistan dünya üzerinden silinse bile İngiliz'in umurunda olmuyor. Niye? Önemli olan kaynaklar bana gelsin. Gerisi önemli değil. Kafasını yaşıyorlar. Ki adamlar dediğim gibi tarihten çok güzel ders çıkartıp çok güzel bir projeyle güneş batmayan imparatorluk kurmuşlar. Sömürge imparatorluğu da. Bu etik midir? Yani insan haklarına baktığın zaman etik değil. Bu insan haklarını da İngilizler uydurmuştur hep. Böyle bir sömürdükleri yere böyle bir demokrasi götürelim. İşte size iyilik yapmaya geldik vesaire gibi giderler zaten. Hani onları da onlar uydurmuştur. Yani sömürdükleri insanlar da bunlara hayran oluyorlar kanka bir süre. İngiliz ya bu Britanya İmparatorluğu neye benziyor biliyor musun kanka? Şeye benziyor bu Star Wars'taki Palpatine'e benziyor. Darth Sidious'a benziyor. Mesela Star Wars'ı izleyenler bilir böyle. Darth Sidious'u tamamen hep böyle manipüle eder insanları. Hatta Anakin'i falan kötü tarafa çekmek için, yani karanlık tarafa çekmek için uğraşmıştır, manipüle etmiştir vesaire. Ama hiçbir zaman kılıcına sarılmaz kanka. Baktıysanız Darth Sidious'a. Hep böyle zihin işte manipüle eder vesaire. Kendi tarafına çekmeye çalışır. Britanya İmparatorluğu'na bakıyorsun, aynı o şekilde gidiyor. Yani <laughs> Darth Sidious eşittir Britanya İmparatorluğu diyebiliriz. Onun dışında kanka size çok ilginç bir teoriden bahsedeceğim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aslında Britanya İmparatorluğu'nun bu kadar büyümesinin iki tane ana sebebi var. Birincisi ada devleti olması. Çünkü ada devleti olduğu için işgal etmesi zor ki tarihte bunu deneyen çok millet vardı. İspanyollar denedi mesela. Armadasını yolladı. İngilizler perişan etti. Hatta İspanya'nın çöküşüne neden oldu. Napolyon denedi, başaramadı. Hatta yani çok uzak bir tarih değil. İkinci Dünya Savaşı'nda Naziler denedi. Alman hava kuvvetleri İngiliz hava kuvvetlerini yenemedi. Çıkartmaya bile ilerleyemediler. Çıkartmaya gidemedi. O tabii başka videonun konusu. Onu başka videoda konuşuruz. Yani kanka Avrupa şey İngiltere'nin ada ülkesi olması çok büyük avantaj onun için. Çünkü işgali zor. Ki bir de izole oluyor kanka yani. Diğer Avrupa devletleri hep böyle iç içe. Hep sıkıntı çıkıyor. Onun dışında ikinci sebep ise çok ilginç gelecek ama size. <laughs> İkinci sebebi ise Osmanlı'dır abi. Osmanlı olmasa da İngiltere bu kadar büyük bir imparatorluk kuramazdı.
Hemen açıklayacağım. Kanka bak şimdi Avrupa <laughs> dış tehdit olmadığı sürece, yani Avrupa devletleri dışarıdan bir tehdit almadıkları sürece birbirleriyle kavga ederler ki bunun örnekleri İki Dünya Savaşı da Avrupa'nın merkezine çıkmıştır. Birinci Dünya Savaşı da Avrupa'nın merkezine çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı da Avrupa'nın merkezine. Yani dışarıdan bir tehdit olmayınca bunlar birbirini şey gibi yiyor kanka baktığın zaman. Şimdi nasıldı? İşte Osmanlı'nın zirve dönemlerine bak kanka. 1300 ile 1600 diyelim. Hep böyle Avrupa'yı fethedelim. İşte Avrupa'nın üzerinde bir baskı kuruyor. Tamam, Avrupa'da o yüzden İngiltere batıda kaldığı için Avrupa İngiltere sırtını dönüyordu. Çünkü önemli problem doğudaydı. Osmanlı'ydı yani. Osmanlı'ya sırtını dönemezdi hiçbir zaman. Çünkü Osmanlı hep saldırgan politikası izliyordu ve bu nedenle kendini de yıprattı kanka. Avrupa devletlerini de yıprattı. Bu şeyde İngiltere gelişti gitti. Yani uzun yıllar boyunca Avrupa hep doğudaki tehdit olan Osmanlı'yla uğraştı. Uğraşma onların geci şey teknolojik olarak büyümesine engel oldular. Tamam hani mesela sanayi devrimi İngiltere'de başladı. İngiltere sanayi devrimi nasıl yaptı? Çok rahatlıkla yaptı. Çünkü izole. Yani en başta söylediğim gibi ada devleti. Onun dışında yakınında büyük bir tehdit yok. Osmanlı dediğin doğuda kalıyor. İngiltere'ye gelene kadar arada bir sürü Avrupa devleti var. Ama Avrupa ne yapıyordu? Sürekli Osmanlı'ya geldi gelecek kanka ağzımızı sıçacak. Askere yatırım yapıyordu sürekli. Kendi gelişimini sağlayamadı ama İngiltere öyle değildi. Sürekli kendini geliştirebiliyordu çünkü tehdit altında değildi. Osmanlı ile Avrupa'nın çatışması İngiltere'nin yararına oldu. Yani bir nevi baktığın zaman kağıt üzerinde düşman olan iki devlet, yani Osmanlı ve İngiltere, baktığın zaman böyle derin düşündüğün zaman müttefik gibi duruyor kanka. Onun dışında ne zaman bak Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış şeyine bakın, tarihine bakın. Ne zaman Osmanlı elden ayaktan düştü kanka. Avrupa tarafından hasta adam olarak tanıtıldı. O zaman Birinci Dünya Savaşı patlıyor zaten. Hatta İngiltere o son dönemlerde, o Osmanlı'nın son dönemlerinde ona destek bile veriyor. Nasıl dersin mesela e, Kırım Savaşı var kanka, yani Osmanlı İngiltere müttefik oluyor Rusya'ya karşı. Niye müttefik oluyor İngiltere burada? Rusya'nın çok fazla büyüyüp sıcak denizlere gitmesini istemiyor. Çünkü sıcak denizlere inerse onun için problem olacak. Bak burada yine Osmanlı'yı bir şey olarak kullanıyor. Çakala bak. Görüyorsunuz değil mi?
Yani bir nevi çıkar ilişkisi olarak kullanıyor Osmanlı'yı. Bizimkilerde de son dönemde de baktığın zaman şimdi tamam hepsi bizim atalarımızdır. Saygımız sonsuzdur ama son dönemlerine baktığınız zaman da Osmanlı'nın böyle bir İngiliz hayranlığı var hafiften. Hatta biz Birinci Dünya Savaşı'na İngiltere tarafında girecektik de İngiltere, Fransa buna sıcak bakmadı. Çünkü Osmanlı bitmiş bir ülkeydi. Ayak bağı olmaktan başka bir şey yoktu. O yüzden bizimkiler de gitti Almanlar tarafında girdi. Tabii bu başka bir videonun konusu. Onun dışında abi yani Britanya İmparatorluğu kısacası kanka geçmişten ders çıkartan, dediğim gibi hani işte toprak alanı değil de daha çok kaynaklarını alalım tarzında ilerleyen ve kendini büyüten bir imparatorluk olmuş. Onun dışında dediğim gibi iki ana sebep var. Biri ada devleti olması, ikincisi doğudaki Osmanlı tehdidi üzerine Avrupa'nın sürekli tetikte kalması. Çünkü İngiltere'yle uğraşacak zamanları yoktu. Bu nedenle İngiltere büyüdü kanka işte kısacası. Ama dediğim gibi kanka adamlar yani şimdi ben hayranlık duymak istemem ama baktığınız zaman çok akıllıca davranmışlar ve Güneş batmayan İmparatorluğu böyle kurmuşlar kanka anlayacağın. Neyse lafı çok uzatmaya gerek yok. Video çok uzun oldu, kusura bakma. Eğer ki videolarım hoşuna gidiyorsa kanka kanala abone olarak bana destek olabilirsin. Yani olmazsa da canın sağ olsun, hiç problem değil. Kendine çok dikkat ediyorsun. Allah'a emanet oluyorsun. Görüşürüz haftaya.